Kalınların evi. Hara hara hara.
O ne o?
Şey Alacakaranlık introsu. Camper varmış burada, dikkat et. Ölme. <laughs> Anne altıma sıçtım yanlışlıkla.
Yapma ya.
Hayır, bin dokuz yüz yetmiş yılındaki yani Türkiye'yi koruyan montlar var ya.
Var ya.
Parka daha doğrusu.
Türkiye'yi koru ya.
<laughs> Türkiye'yi koruyan.
Sana Marks and Spencer'dan ben bir tane tişört alayım. Bir tişört olur.
Ne?
Bir böyle blazer.
Aşkım ben tişört almayacağım. Sürekli herhangi bir mağazaya görüp şey diyor. Buradan bir tişört olur. Merhaba.
Merhaba.
Ben Duygu.
Ben Yağız.
Hoş geldiniz. Bugün günümüzü vloglayalım dedik.
Hadi bakalım. Her günümüz böyle geçmiyor ama.
Çok güzel bir... <laughs> Aa, her gün niye alışverişe gidiyoruz? <laughs> Bir dakika, boyum kısa olduğu için böyle tutmam gerekiyor.
Sen kafana göre tut, ben girer çıkarım.
Bir uygulama var ya hani, ondan araç çağırdık. Onu bekliyoruz. Motorla gitmeyelim dedik. Hava birazcık eksilerde. Şu an İstanbul'da öyle bir kar yağıyormuş ki.
Hadi ya.
Lapa lapa İzmir'in havası o sırada.
Oğlum soğuk ya, bayağı soğuk ha.
Yani soğuk soğuk, bayağı soğuk. Ee, canım kocam bana doğum günü... Anam anam milyarlık ayakkabım gidiyor, bir dakika. Şöyle. <laughs> Canım kocam bana ayakkabı almış doğum günümde. Ama benim e, ayaklarımı bir bebek ayağıyla karıştırmış ve <laughs> birazcık daralmış. Bir, bir de çok beğenmedik. Yakışmadı yani. Gideceğiz şimdi, onu değiştireceğiz. Sonra yakın arkadaşımızın doğum günü geçti, ona hediye alacağız. Denk gelirse babama bir şeyler bakacağız. Kahve içeceğiz. Eve geleceğiz.
Kahvede mi içeceğiz?
<laughs> Kahvede iç- Aa, bir de benim şey Gratis'e ve Hayvansız'a girmem lazım.
Yok abi. Bende yok onlar.
Bitti bitti, eşyalarım bitti.
<laughs> Bende yok o.
<laughs> Hatta seni göndereceğim.
O aktivite yok bende.
Seni göndereceğim yine.
Yok yok tamam.
O hani hatırlıyor musun? Bir kere bana sarı bir şey almıştın.
Hatırlamıyorum.
Hı?
Ne o?
Ee, hani böyle kadın çok güzel ama falan demiştin. Sen de benim sadece deodorantım var bu fiyatın içinde demiştin.
Hiç hatırlamıyorum ha.
Bir ke- nasıl? Ya hatırlıyor bu arada da yine A V M'ye gittiğimiz bir gün.
Hayır hayır, ne aldığımı hatırlamıyorum.
Ha tamam, şey aldım, aldırmıştım işte siyah nokta için salisalik, salisalik asit öyle bir şeydi galiba. Ondan sonra çok güzel bu arada. Çok memnunum. Ondan alacağız yine. Bitti. De ne zaman almıştın düşün bak.
Fark etmez, şu an gene onu alacak mısın? Çok pahalıydı hatırlıyorum.
<laughs> Çok pahalı değildi bu arada. Abartı yani. Gratis'e satılan bir şeydi. Normal dört, dört yüz civarı bir şeydi.
Oha!
Öyleydi. Şu an indirimdedir belki. Baksana İzmir'in havasına. Bak böyle gözüktüğüne bakmayın.
Güneş var ama çok soğuk. Bakmayın vallahi çok soğuk.
Donuyoruz ha. <laughs> Gerçekten donuyoruz. Neyse şimdi kapatıyorum. Orada görüşürüz. <laughs> Şöyle baksana. Çok güzel. Şimdi Yağız e, bir hafta önce aldığı hediyenin yerini hatırlamaya çalışıyor.
Ne yapıyoruz şu an? Evet.
Zor bir şekilde.
Üst kattaydı ya galiba. Ha.
<laughs> İskandaydın hayatım yani. Nasıl beceremezsin ya?
Vallahi unuttum biliyor musun?
<laughs> Soğuk ama böyle beni bir açtı ya insan görmek falan. Bayağıdır evden çıkmıyoruz arkadaşlar. Böyle bir açtı sanki değil mi? Hı?
Ha?
Açtı sanki değil mi?
Evet evet aynen.
<laughs> Çok iyi ki geldik değil mi?
Vallahi sağ ol aşkım, iyi oldu.
<laughs> Değil mi? İyi ki geldik. İyi yapmışım değil mi?
Çok iyi yaptın.
E Toby burada.
Hadi.
Ha değil. Ne hadi?
Süper Step'ten hadi alalım da gidelim.
<laughs> Aşkım daha yeni geldik. <laughs> Daha kahve içeceğiz. Bir sürü hediye bakacağız.
Kahve içmek istemiyorum.
Ben istiyorum, sen içmeyebilirsin. Evet.
Evime dönmek istiyorum. Şu an çok üşüdüm mesela.
<laughs> Aşkım daha yeni geldik. Peki benim sosyal ankastremin olmayışı seni birazcık geriyor mu?
Evet.
Hani şlak şlak demiyorum ama sanki hani şey sanki hep bu işi yapıyormuşum gibi.
Evet yok çok garibime gidiyor şu an. Aynen aynen. Gel şuradan merdivenle çıkalım. Ya yukarıda mıydı bu? Neredeydi ya?
Aşkım da bir hafta olmadı arkadaşlar.
<coughs> Ya da gel şuradan bir girelim bakalım oraya ya.
Orada değil ya. Hayır, şurada yukarıda olması lazım. Yukarıda solda. Nasıl hatırlamıyorsun hayatım?
Vallahi hatırlamıyorum. Ana ana.
Evet, bir süre geçti, hala mağaza arıyoruz. Ya bak gerçekten bir hafta oldu. Benim doğum günüm on bir Şubat'tı.
Vallahi hatırlamıyorum ya.
Tabii ki Yağız on bir Şubat'ta hediye almaya gitti bu arada.
on Şubat'ta gittik salak.
Pardon, on Şubat gecesi gitti. Pardon, doğru.
Evet varmış.
Aa, Lego'ya girelim mi?
Lego'ya girmelik bir şey yok abi, gösteriyorlar zaten.
Salak mısın? <laughs> Almalık. Saçım başım dağıldı rüzgardan.
Lego'ya ben geçen de girdim aşkım.
Hediye için mi?
Hediye için.
Güzel olurdu. Şey istiyorum ben.
Çok pahalı olmuş ama.
Ay gördünüz mü? Alacakaranlık evi çıkmış Lego. Kalınların evi. Hara hara hara.
O ne o?
Şey Alacakaranlık introsu. Hara hara hara. Aşkım Allah aşkına.
Tamam buradaydı buradaydı. Dur tamam buluyorum.
Abi bir mağazayı nasıl bulamazsın? on Şubat'ta aldın. Daha bugüne yirmisi. Kesinlikle başka A V M'de bu arada bence. Ben hala ona katılıyorum.
Abi inşallah öyle değildir ya.
Hayır bilemiyorum.
Tamam tamam burada burada ileride ileride solda. Nasıl buldum tekte?
Tek de S. Mesela iade. Çünkü gerçekten bir tane bot varmış sadece. Bazı aşkım da onu almış. <laughs> Bu e, arkların otuz iki milyar olması hakkında ne düşünüyoruz? Çok güzel şeyler var da çok pahalı.
Ne alacaksın? Kafanda karar verdin mi?
Valla sen seçin aşkım. Benim doğum günü hediyem.
Okey.
Yani ikinci ihtimalin ne?
Seni beraber seçelim. Bakalım.
Evet. Hiç sevmem bu tripleri ama doğum günü hediyemi iade ettik. Benim aşkım bile bulamadı şu an. Evet. Şimdi beni nereye götürüyorsun?
Nereye istersin?
Aa, leoparlı çizmeye bak. Çok güzelmiş.
Deri moda girmem.
Tamer Tanca'da bir tane beğenmiştim. Tamer Tanca.
Amcanız mı oluyor?
Ama o da çok pahalıydı galiba ya. dokuz yüz on bin lira falan.
Ya şimdi yani hani onu diyecektim. Burası genelde şey olduğu için orijinal deri vesaire falan benim öyle takıntılarım yok. Suni deri de giyebilirim. <laughs> Suni. Aa olay, bunu göstermem lazım bir dakika. Çok güzel değil mi? Parıl parıl. Çok iyiydi. Gel Skechers'a bakalım.
Sana Marks and Spencer'dan ben bir tane tişört alayım.
Onu da al sonra.
Helalinden ama.
Şimdi söylemek istemiyorum burada ne yapacağını.
He, he, helalinden ama.
Pardon. Aşkım düştü düştü.
Ne düştü?
Aman düştü. <gasps> Lego'ya girelim mi? Alacakaranlık evine bakacağım. Hara hara hara.
Yapma şunu ya.
<laughs> Hara hara hara.
Bak en uygun ürünü üç yüz doksan dokuz T L'den başlayan fiyat.
Evet. Ne yapıyorsun aşkım?
İşi inceliyorum.
<laughs> İki ürün aldık zaten. Birinde fiyatını sorduk. Neyini inceliyorsun?
Ay normalde sekiz yüz elli altı liraymış.
İşte bak ne kadar ekonomik karım var, farkındasın değil mi?
Yok ya, gene harcamış oldun yani sonuç olarak.
<laughs> Ama normalde ben ne kadar ödedim?
dört yüz otuz dokuz.
Resmen yarı yarıya diyebilir miyiz?
Resmen.
Seni tebrik etmek istiyorum bu arada.
Neden?
Tüm Hilltown'un en ucuz botunu almışsın.
Evet.
Hani en ucuz, anladın mı? Onu iade etmemizin bir sebebi varmış. <laughs> Başka o fiyata bot yok zaten kesinlikle. Hani şu an minimum normal ayakkabılar bile beş altı. Herhangi, herhangi bir marka. Adam gitmiş botu üç buçuğa bulmuş.
Son o. Limited edition'da o.
O kadar belli ki hani kimsenin almadığı dokuz sezon öncesi botu bulmuş.
O limited edition'da.
Son dakika bir de var ya, skor diye çıkmadıysa neyim ha mağazadan. Kesin öyle yaptı, skor diye çıktı ama bilmiyordu ki bana olmuyor. Camper varmış burada, dikkat et. Ölme. <laughs>
<laughs> Gerçekten. Aptal. <coughs> Güzel şaka.
Ya böyle güldürürüm ha. Değil mi? P U B G şakası geldi. <laughs> Akşam yayınlarımızı takip etmeyi unutmayın. Çift ekran. Kick'te yayındayız. Çık.
Kıps.
<laughs> Kıps. Şimdi ben burayı çok seviyorum. Bu, bu dur göstereyim şöyle. Böyle çok hoşuma gidiyor. Dın dın dın.
Aa, buraya hafta sonu pazar geleceksiniz.
Pazar e, çocuk katına özellikle geleceksiniz.
Aynen aynen. Pazar.
Anne!
<laughs> Aşkım yapma öyle.
<laughs> Anne altıma sıçtım yanlışlıkla.
Yapma.
Ay. <laughs> Allah razı getirmedi bak. <coughs> Ama öyle. Ay şey olur ya böyle çocuklu çiftlerin, çocuklu çiftlere şöyle bakışı olur böyle.
Zara'dan bir şey isterdim. Zara'dan bir tişört olur.
Ne?
Bir böyle blazer.
Aşkım ben tişört almayacağım. Sürekli herhangi bir mağazaya göre şey diyor. Buradan bir tişört olur. Bir tişört, hani başka bir şey yok ama bir tişört olur.
Tamam hadi gel bir de Boyner'e girelim, sonra kahve içelim.
Ne yapalım aşkım, Boyner'e girip diyelim ki bulamadık.
Kahve içelim.
Ben şey istiyorum ya. Lego'nun Lego istiyorum.
Hadi bakalım, iyi ki doğdun Duygu.
<laughs> Salisilik asit oley.
<laughs>
En büyük hayalimdi. Ben şey istiyorum ya. Lego. Edward Cullen'ın evini istiyorum. Hara hara hara.
Ya yapma yapma şunu yapma.
<laughs> Bir de bağırarak yapıyorum.
Gerizekalı.
Çok utanıyor benden şu an ya. Sosyal ankastre benden korkuyor. Ah. Şimdi Boyner'e gidiyoruz. Aa, güzel montmuş. Ben şey montlarını çok seviyorum ya.
Ne?
Ee, bin dokuz yüz yetmiş model işte hayır bin dokuz yüz yetmiş yılındaki yani Türkiye'yi koruyan montlar var ya.
Model. O ne lan?
O <laughs> Starbucks'ın devrimci montu.
Ha ha.
<laughs> Onları çok seviyorum. Parka daha doğrusu.
Türkiye'yi koru ya.
<laughs> Türkiye koruyor. Aslında dolaşalım dediği yer. Çocuk düşünüyoruz galiba. Aşkım burası çocuk bölümü. Buradan çıkabilir miyim?
O tarafa git.
Ne tarafa? O tarafı da çocuk bölümü.
Ne bölümü? Merhaba.
Merhaba.
Duygu Harley'den bot alıyor.
Almıyorum da.
Deniyor yani daha doğrusu.
<laughs> Yağız'ın durumu. Canım bozukluk yok. Kağıt para vereyim mi? <laughs> Simit vereyim bak, yeni aldım yiyemedim.
Oğlum açım açım, benim param yok, yemek yemedim ben.
<laughs> Elinde de matsız poşet. <laughs> Bulduğu her yere konuşlanıyor. Evet Aslı'cığım, sana köpeğinle ortak olabilmen için çok güzel bir tulum seçtik. Evet. Kahve alıyoruz. Aslı'ya çok güzel bir tulum aldık. Aynı oluyor şeyle, Ceku'yla.
Evet, <laughs> Ceku'yla takılmadı.
Ben de <laughs> ben de aldım aynısını.
Teşekkürler.
Ee, Yağız'ın morali çok yerinde. Neden biliyor musunuz? Kahvelerimizi bedavaya denk getirdik çünkü. İkram içeceklerim birikmişti iki tane. Yağız gerçekten çok mutlu.
Skor.
<laughs> Şey, şey diyor bana, latte içme yüz liralık kahve. Pahalı bir şey. <laughs> Normalde olsa şey yapar. Bölüşelim mi? Ben zaten kahve sevmiyorum. Bir yudum alacağım. Kahvemizi alacağız. Burayı biliyor musunuz bilmiyorum Hilltown'u. Dışarıda da Starbucks var. Fakat buradan içeriden alınca hiç sıra olmuyor. Oraya gideceğiz içmeye. Düşünceleri neler o günle ilgili?
Evet, bugünle ilgili düşüncelerim
Karına hediye bulamadın, iade ettin aldığını.
bulamadım. İnternetten almaya karar verdim.
Karar vermedi. Ben söyledim internetten alalım.
Sen söyledin yani daha doğrusu.
<laughs> Ya lütfen birazcık.
Evet.
Gerçekten e, şeyi itiraf eder misin? Hilltown'un en ucuz ürününü aldın.
Evet.
<laughs> Evet. Marka ama en ucuz ürünü.
Ya gezdim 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 baktım çok.
Ge- Aşkım yalan söyleme.
Oğlum bak Kamertonca'ya girdim.
Aşk, gezdim derken hani mahalle mahalle gezmişsin gibi iki yüz lira alıyor.
Hayır hayır, A V M'de gezdim. Ama A V M'de, A V M'de iki saat falan harcadım sonuç olarak.
Bir A V M'de bu arada. Hı hı.
Ee, iki saat falan harcadım. E, bulabildiğim en mantıklı F P ürünü bulmaya çalıştım. Bu kadar.
Yani işte dediğim gibi on Şubat günü hediyesini aldı. on Şubat akşam sularında.
Ama ben böyleyim.
Yani yok, hayır değil. <laughs> Olma, olma.
Ben böyleyim, hayır.
on Şubat işte onda kapanıyor ya A V M'ler.
Ama benim bu özelliğimi seviyorsun değil mi?
yirmi bir elli dokuzda, yok nefret ediyorum.
<laughs>
yirmi bir elli dokuzda hediyesini aldı. Geldi. İlk, gerçekten mağazadaki tek botu almış. Başka bot yok mağazada. Bir de bana diyor ki hava sıkıyor beğeneyim diye. Birkaç seçeneğim daha vardı da sen gelme. O sürpriz olsun onlarda diyor. Geldik şimdi beraber. Başka seçenek yok arkadaşlar mağazada. Artık o kadar seçenek bulamadık ki iade etmek zorunda kaldı kendisi ürünü. Çünkü muadili mesela bunu da al istersen diyor da sesi çatallaşıyor on iki bin lira. <laughs> Muadili. Tabii ki de almadık, iade ettik. Arkadaşımıza hediye alacaktık. Ona çok güzel denk geldi. Onu aldık. Kahve içiyoruz şimdi. E artık eve gideriz diye düşünüyorum. Evden de muhtemelen şey yapacağım. İnternetten söyleyeceğim bir tane bir şey artık. Kendi doğum günü hediyemi kendim seçiyorum yani, anlayacağınız.
En güzeli değil mi aslında?
Yok, en kötüsü. Ya sorun şey değil, anlıyor musun?
En güzeli.
Yani hani düşünmemen ya, anladın mı? Ama bu işin revençi var.
Düşündüm oğlum.
Yani yirmi beş Mart'ta da kendi beyefendinin doğum günü. Şey yapacağım ya, o kadar aile. Benim babam çok zor beğeniyor mesela kıyafet vesaire. Ona şey yapıyoruz. Herhangi bir mağazaya girip ben şey genç almışım ona. Bir genç bölümden almışım yanlışlıkla. Direkt mağazaya girip ilk elimize geleni seçiyoruz. Değişim kartı koyduruyoruz. Çünkü her türlü değiştiriyor onu. Ya da öyle yapacağım ama bu değiştirmesi imkansız bir yerden seçeceğim. Mesela erkek bölümü olmayan bir yerden falan seçeceğim de böyle kudursun.
<laughs> Gratisten falan.
<laughs> Aynen aynen, gratisten falan alacağım böyle. Gerçi onu da bir şekilde bulursunuz yöntemlerini siz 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 siz. Neyse, senin benim var zaten aklımda bir şey sana da. Hem çok ihtiyacı olan bir şey.
Mont.
Yok, giyim değil.
Giyim değil.
Mont <laughs> ihtiyacı olan. Tam mont istiyor galiba ya arkadaşlar. Böyle oltaya da geliyor. <laughs> Yani bilemiyorum ha.
Mont falan alma ha. Şaka yaptım öyle.
Neden?
Ne neden?
Ne alayım?
Alma bir şey.
Ne alayım? <laughs> Yok, benim aklımda var iki tane bir şey.
Kahve yaparsın o gün bir tane helalinden.
Oo, bir de ben yapıyorum ha. Yani dışarıdan da söylemiyoruz. Kahve söyleriz de değil.
Hayır, kahve yaparsın bir tane.
Bak ama söylediğim kahveler sayesinde şu an bu kahveleri bedava içiyorsun sen.
Ya bir de burada seviniyorsun.
Fakiriz ama aptal değiliz. <laughs> Q R duygu benim adım. Her şeyin bedavasını takip ederim. Bak mesela bir yandan bedava mı? Hemen anında. Ha bu arada bana Yağız tulum almıştı. Bir de yanına doğum günümde. Sevgililer Günü hediyesi diye aynı zamanda. Şimdi aynı tulumu arkadaşımıza almaya geldik. Bir yana bedava, hiç bedavasını almamış Yağız mesela. O kadar alışveriş yapmayı bilmiyor.
Upsi. Upsi.
Alışveriş cahil benim kocam. O kadar alışveriş yapmayı bilmiyorsun ki. Ya nasıl ki bir de kocaman yazmışlar. Bir alana bir bedava. Hani on gün, ya on güne mi getirdiler bu kuralı?
Ya yoktu yoktu. Ben alırken yoktu.
Bir kere aşkım sevgililer günü öncesi getirilmiştir bu kural.
E ne sanki anasını satayım.
Mantıken sevgililer gününde bir kampanya olsun diye.
Yok. Bu sevgililer günü sonrası olan muhteşem kampanyalardan.
Araştırmanı mı önerirsin?
<laughs> Araştırmanı öğrenirim.
<laughs> Hava soğuk. Yine uygulamadan bakalım bakalım araç var mı etrafta.
Kahvemizi içelim. Gidelim. Ay. Eve geldik arkadaşlar. Hogwarts'ımı açtım hemen gelir gelmez. Daha doğrusu gelir gelmez. Tabii ki de evin kölesi olduğum için yemek yaptım akşamın yemeğini. Değil mi? Yağız Bey. Değil mi? Daha durun göstermedim size. Pijamalarımızı giydik. Yemek yaptım. Akşama menüde İzmir köfte ile makarna var. Bir de salata yaptım kendime. Yağız Bey yeşilliğe alerjisi var, yemiyor. Merhabalar. Merhabalar. Merhabalar koca burun. Bu da bizim burnumuz. Merhabalar.
Kriptolara bakıyorum.
<laughs> Bakıyorsun.
Üstüm kötü, çekme üstüme.
Hayır, üstünü göstermiyorum. Kriptolara mı bakıyorsun?
Evet, kriptolara bakıyorum.
Sen şey misin? Kripto Yağız mısın?
Evet, kripto Yağız benim.
Hogwarts oynuyorum. Oyun çıkalı neredeyse iki sene olacak ama ben daha yeni oynuyorum. Çünkü Yağız Bey çok pahalı olduğu için almamıştı oyunu. Aldırmamıştı bana. Değil mi Yağız Bey?
Evet hocam.
Bundan sonra böyle konuşacağım.
Evet şef.
Hediye almadığı için bana doğum günümde. Bundan sonra böyle konuşacağım Yağız Bey.
Ya hediye aldım, beğenmedin hediyeyi.
Hediye beğenmedim diye bir şey yok. Sen sadece almak için almışsın. İtiraf et, öyle almak için almışsın.
Hayır. Gerçekten beğenerek aldım.
on Şubat'ta bak ayağını poposuna vura vura koştura koştura gitti hediye bakmaya. Çünkü benim son anda belli oldu doğum günüm arkadaşlar. Her sene değişiyor biliyorsunuz insanların doğum günü. Benim de son anda belli oldu doğum günüm oldu. Ne yapsın bilmiyor yazık. Kaç senedir birlikteyiz. Koşa koşa gitti. Eline ilk gelen şeyi almış çıkmış. Şimdi bakıyor internet sitelerinde hiçbir şey bulamıyor kendisi de. İşte kimseyi yargılamayacağım. Başıma bu da geldi. Hediyem yok. Almadı. Şimdi Hogwarts oynayacağım. Bakın hemen. Week. Tık. Tık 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 tık. Evet, ben biraz oyunu oynayayım. Sonra yemek yeriz herhalde. Sonra da yayına geçeriz. Size vedalaşırız. Şimdilik bye. Bir yemek yapmışım. Bak. Bir yemek yapmışım. Hazır mısınız? Üf üf üf. Bak şimdi olaylara bak. Of, tam bir restoran yemeği ya. Nasıl olmuş?
On numara.
Evet Yağız Bey, yayına mı hazırlanıyorsunuz?
Evet hocam, yayına hazırlanıyoruz. Birazdan yayındayız. Herkesi bekleriz diyeceğim de çok saçma olacak.
<laughs> Yani siz yine de görünce gelin, belki yayında oluruz.
Ama evet. Çift ekran, kick nokta com çift ekran. Ee, genellikle haftada dört beş gün yayındayız. Her zaman bekleriz. Şunu burnumdan çek artık ya.
Hayır ama ben görüyorum ya aşkım açısını.
Allah Allah, tamam.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Burada kapatıyoruz, yayına gireceğiz artık.
Evet.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Like atıp abone olmayı da unutmayın lütfen.
<laughs> Hoşça kalın.
Hoşçakalın.